Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ikinci fonksiyon türümüz olan Z grafiği dediğimiz fonksiyon grafiğini inceleyelim. Bu grafiğin hareket tarzlarına bir bakalım. Ne zaman maksimum, ne zaman minimum gibi değerler alıyor. Bunları bir inceleyelim. Bu soru tipi karşımıza geldiğinde artık neler yapabileceğimizi biliyor hale gelelim. Öncelikle bu fonksiyon için gene bir işaret incelemesi, fonksiyonun hangi aralıklarda nasıl davrandığını anlamak için bir işaret inceleyerek bir tablo yapalım. Şöyle x değerleri eksi sonsuzdan artı sonsuza değer alırken bu fonksiyonun eksi 3'te ve 5'te kritik değeri var. Bu değerleri yazalım şimdi. Eksi 3 kritik değerimiz ve 5 kritik değerimiz. Kritik değer neydi? Mutlak değerlerin içlerini sıfır yapan değerlerdi. Şimdi farklı aralıklarda bu mutlak değerler dışarıya nasıl çıkacağını anlayabilmek için x 5 veya 5'ten büyük olursa ne olur fonksiyon? X eksi 3 veya eksi 3'ten büyük 5'ten küçük olursa nasıl davranır bu fonksiyon? X değerleri eksi 3'ten küçük olursa bu fonksiyon nasıl davranır, buna bakacağız. Bizim bu arada fonksiyonumuz mutlak değer x artı 3 artı mutlak eksi, özür dilerim, eksi mutlak değer x eksi 5 fonksiyonu. X değerleri eğer 5'ten büyük olursa burası da pozitif olur, burası da pozitif olur. Dolayısıyla bu ifade x artı 3 eksi x eksi 5 olarak ikisi de pozitif olarak dışarıya çıkar. Burayı dağıttığımızda bu ifade bize 8 değerini verdi. X değerleri eksi 3'ten küçük olursa da bu kez eksi 3'ten küçük değerlerle 3'ü topladığımda negatif, eksi 3'ten küçük değerlerle eksi 5'i çıkarttığımda gene negatif. Dolayısıyla bunların ikisi de eksiyle çarpılıp dışarıya çıkacak. Yani birinci ifade eksi x eksi 3, ikinci ifade de 5 eksi x olarak dışarıya çıkacak. Ama bunun başında bir de şurada mutlak değerin başındaki eksi var. Eksi 5 artı x olacak. Gene x'ler birbirini götürdü. Burada eksi 8 değerini alacak fonksiyon. Şimdi gelelim aradaki değere. X değerleri 5'ten küçükse o zaman 5'ten küçük sayıdan 5 çıkarsa negatif. X değerleri eksi 3'ten büyükse eksi 3'ten büyük sayılarla 3'ü topladığımızda pozitif olacak. Yani x artı 3 dışarıya aynen çıkacak. Eksi x eksi 5 dışarıya eksiyle çarpılıp çıkacak. Yani 5 eksi x olacak. Dolayısıyla bu ifade f eksi 5 artı x'ten 2x artı 8 olacak. Özür dilerim. Eksi 5 artı x'ten 2x artı eksi 2 olacak. Burayı düzeltelim. Evet, hemen bu bulduğumuz aralıklara uygun grafiğin nasıl olacağına beraberce bakalım. Hemen kritik değerlerimiz Neydi? Fonksiyonun eksi 3'te ve 5'te bir kritik değeri var. 5 veya 5'ten büyük her değer için bu fonksiyon 8 değerini almış. Şuraya bir 8 diyelim. 5 için ve 5'ten büyük değerler için fonksiyon daima 8 değerini almış. Sabit bir değer görüyoruz burası. Evet, eksi 3 için ne olmuş bu fonksiyon? Eksi 3 ve eksi 3'ten küçük değerler için de eksi 8 değerini almış. Şöyle bunu gene doğru olarak çizelim şuradan. Şöyle şurası da eksi 8 olsun. Evet, güzel çizeyim diye uğraşıyorum. Biraz garip bir grafik. Şöyle bir şey oldu. Şurası da eksi 8 oldu. Peki eksi 3 ile 5 arasında hangi fonksiyonun grafiği çizilecek? Y eşittir 2x eksi 2 grafiği çizilecek. Bakın eksi 2'yi eksi 3'ü buraya yazdığımızda tam eksi 8 yapıyor. Yani şu değer. Evet, 5 yazdığımızda da şuraya gene 5 yazalım. Bakın burası artı 8 yapıyor burası. Dolayısıyla bu arayı ne yapacağız? Gene birleştireceğiz. Yani grafiğimiz bu şekilde oldu. İşte çizdiğimiz bu grafiğe biz Z grafiği diyoruz. Tabi orantılı çizmedik, bu orijinden geçmiyor. Burası eksi 2 noktası aslında şurası. Evet. Z grafiği diyoruz. Yani bu ifadenin alabileceği bir en büyük değer vardır. Peki bu en büyük değer nedir? Bunu bir daha anlayalım. Bu fonksiyonda şurası 0 olduğunda şurası, bu fonksiyon artık en büyük değerini alacaktır. Bakın burası 0 olacaksa x yerine 5 yazacağım. Buraya da 5 yazdım. Bakın 8 değerini aldı. Ve fonksiyonun alabileceği en büyük değer bu olmuş oldu. Bu fonksiyonda şurası 0 olduğunda da bu fonksiyon alabileceği en küçük değerini alacaktır. Yani eksi 3 için burası 0 olacaktır. Burası da eksi 3 olduğunda eksi 8'in mutlak değerinin eksisi eksi 8 olacaktır. Şurası eksi 3 olduğunda en küçük değerini alıyor. Evet, dikkat edersek bu fonksiyon kritik değerlerde en büyük ve en küçük değerlerini aldı. Bize öğretilen ezber şuydu derslerde. Hatırlarım ben öğretmenlerimizin bize söylediği. Bu şekilde bir fonksiyon görürseniz bu fonksiyonun alabileceği bir en büyük değer bir de en küçük değer var. Buradan kritik değerleri yani f eksi 3 değerini ve f5 değerini bulun. Bulduğunuz bu iki değerden büyük olanı ki 8 buradan en büyük değerdir fonksiyonun alabileceği. Eksi 3 için de bu ifade eksi 8 bu ifadenin alabileceği en küçük değerdir demişlerdi. Dolayısıyla biz de onu bulmuş olduk şu an. Artık bu formatta yani iki tane mutlak değerli ifadenin farkı, Ama x'lerin katsayısı 1 olmak kaydıyla farkı şeklindeki bir fonksiyonun alabileceği bir en büyük değer, bir en küçük değer olduğunu biliyoruz. İşte bu fonksiyonun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır gibi soruları artık çözebiliriz. Mesela bir iki tane soru soralım hazır bu kadar grafik çizmişsek. Dese ki bize fx eşittir 9 denkleminin çözüm kümesi nedir? Fx eşittir 9 denklemi, bu fonksiyon hiçbir zaman 9 değerini almadı. Ya da fx eşittir eksi 4. Ha, fonksiyonun eksi 4 olduğu hangi değer var? Tek bir değer var. Yani buradaki çözüm kümesi bir elemanlı. İşte eksi 6 olduğu, eksi 10 olduğu kaç tane değer var? Gene bu fonksiyon hiçbir zaman eksi 10 olamıyor. Peki fx fonksiyonu hangi değerler için 8 değerini alır? 5 ve 5'ten büyük değerler. Fx fonksiyonu hangi değerler için eksi 8 değerini alır? Eksi 3 ve eksi 3'ten küçük değerler diyebiliriz artık. Bu fonksiyon hakkındaki yorumlarımız bu kadar. Bu fonksiyonun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Evet, bu fonksiyonun aldığı değerlere baktığımızda en büyük 8, en küçük eksi 8 oluyor. Yani bu fonksiyon eksi 8 ile 8 aralığındaki tüm değerleri ne yapabiliyor? Alabiliyor. Kaç tane tam sayı değeri var? Mesela 17 tane tam sayı değeri vardır diyebiliyoruz. Evet, Z grafiği hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. Herkese iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.